İlk Harry Potter kitabı yayımlandığı bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren J K Rowling'in büyülü dünyası milyonlarca okuru etkisi altına aldı. Harry, Hermione ve Ron'un maceraları sadece bir kitap serisi olmaktan öte dünya genelinde bir kültürel fenomene dönüştü. Elbette ki böyle bir fenomenin sinemaya uyarlanması kaçınılmazdı. Ancak bu sürecin arka planında yaşanan olaylar tahmin ettiğinizden çok daha karmaşıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Warner Bros. Kitapların sinema hakkını satın alarak seriyi beyaz perdeye taşımaya karar verdi. O dönemde bu destansı seriyi hayata geçirecek bir yönetmen olarak düşündükleri isim, sinema tarihinin en ünlü ve en başarılı yönetmenlerinden biriydi. Steven Spielberg. Spielberg'ün adı projeyle anılmaya başlandığında sinema dünyasında büyük bir heyecan dalgası yayıldı. Jaws, E T, Jurassic Park gibi dev yapımlarla hem ticari hem de sanatsal anlamda başarısını kanıtlamış olan Spielberg, birçokları için Harry Potter evrenini sinemaya en iyi şekilde taşıyacak isim olarak görülüyordu. Warner Bros. Ile Spielberg arasında yoğun görüşmeler başladı ve bir süreliğine Harry Potter serisinin kaderi Spielberg'ün elinde gibi görünüyordu. Ancak bu süreç düşündüğünüz kadar pürüzsüz geçmedi. Bu videoda sinema dünyasında bir efsane haline gelen ama asla gerçekleşmeyen Spielberg Harry Potter projesinin hikayesini masaya yatıracağız. Spielberg'ün bu projeye dair vizyonu neydi? J K Rowling'in ve Warner Bros'un beklentileriyle neden çelişti? Ve belki de en önemlisi, Spielberg Harry Potter'ı yönetmiş olsaydı ortaya nasıl bir film çıkardı? Bugün bile birçok sinema severin düşündüğü ya Spielberg yönetseydi sorusunun cevabını ararken iptal edilen bu büyük proje hakkındaki bütün detayları mercek altına yatıracağız. Hazırsanız büyücülük dünyasına hiç tanık olmadığınız bir pencereden bakalım. Spielberg, Harry Potter'daki potansiyeli erken keşfetti. Harry Potter serisi dünya çapında büyük bir etki yaratarak fantastik edebiyatın sinemaya uyarlanmasında devrim niteliğinde bir başarı sağladı. Ancak bu serinin sinematik başarısının ardında birçok önemli karar ve görüşme vardı. Bu bağlamda Steven Spielberg'ün Harry Potter serisinin ilk filmlerini yönetme ihtimali sinema tarihinin en ilginç hikayelerinden biri olarak öne çıkıyor. Spielberg'ün projeye dahil olma süreci hem sinema dünyasında hem de Harry Potter hayranları arasında büyük yankı uyandırdı. Aslında Spielberg'ün Harry Potter'a olan ilgisi kitabın ilk çıktığı dönemlere dayanıyor. Tecrübeli yönetmen Harry Potter'daki büyülü potansiyeli oldukça erken bir aşamada fark etti. J K Rowling'in ilk kitabı piyasaya sürüldüğünde Warner Bros. Ve diğer stüdyolar bu yeni ve heyecan verici eser üzerine yoğunlaştı. Harry Potter'ın büyüleyici dünyası Spielberg'ün yönetmenlik tarzıyla mükemmel bir uyum sağlıyordu. Spielberg, fantastik unsurları ve karakter derinliğini ele alış biçimiyle tanınıyordu ve bu Harry Potter evreninin genişletilmesinde büyük bir avantaj olabilir diye düşünülüyordu. Warner Bros. Şirketi Harry Potter serisinin film haklarını almaya karar verdiğinde Spielberg'ün projeye dahil olma ihtimali üzerinde ciddi bir şekilde düşündü. Spielberg bu dönemde birçok büyük projeyi yönettiği ve Hollywood'un önde gelen yönetmenlerinden biri olduğu için Warner Bros. Onun şöhretinden faydalanma fırsatını da değerlendirmek istiyordu. Üstelik bu istek sadece Warner Bros. İle sınırlı değildi. Spielberg de bu projeyi yönetmeye yoğun bir ilgi gösterdi. İlk görüşmelerde Spielberg'ün projenin yaratıcı sürecine dair fikirleri ve önerileri Warner Bros'u bir miktar kararsızlığa sevk etti. Spielberg, Harry Potter'ın evrenini daha geniş bir kitleye sunma konusunda kendine özgü bir vizyon geliştirmişti. Ancak bu süreçte bazı engeller ortaya çıktı. Öncelikle Spielberg'ün yönetmenlik tarzı ve hikaye anlatımı ile J K Rowling'in eserinin korunması arasındaki dengeyi bulmak zor bir meseleydi. Spielberg'ün projeye getireceği yaratıcı değişiklikler bazı Rowling hayranları tarafından endişeyle karşılandı. Ayrıca yoğun bir takvime sahip olan Spielberg'ün kendi projeleri ve zaman çizelgesi de Harry Potter serisini üstlenmesini zorlaştırdı. Elbette her şeye rağmen Spielberg, Harry Potter filmini yine de yönetebilirdi. Ancak Spielberg'e yönelik büyük bir endişe vardı. Warner Bros'tan birileri, ya acaba Spielberg Harry Potter serisini tam olarak doğru kavrayamadı mı diye düşünmeye başladı. Bu düşüncelerin tek ve ciddi bir sebebi vardı. Spielberg, Harry Potter'ı bir çocuk hikayesi olarak düşünüyordu ve filmi animasyon olarak çekmek istiyordu. Spielberg, Harry Potter ile çocuklara bir masal anlatmak istiyordu. DreamWorks'ün kurucu ortaklarından biri olan Spielberg, Rowling'in hikayesini bir animasyon haline getirmek istiyordu. Hatta tecrübeli yönetmen filmi kendi stüdyosunun animasyon bölümünde hayata geçirmeyi düşündü. Ayrıca Warner Bros. Ve J K Rowling'in kafasında soru işareti uyandıran başka bir konu da kitapların bazılarını birleştirerek hikayeleri iç içe harmanlamak istemesiydi. Dönemin Warner Bros. Başkanı kitapların birleştirilmesine ve hikayeyi animasyon olarak ekranlara getirme fikrine pek de ısınamadı. Vizyoner bir bakış açısı sunan stüdyo, kısa yoldan Spielberg sayesinde daha büyük gişe rakamlarına ulaşmak ve henüz yeni bir yazar olan J K Rowling'i projede saf dışı bırakmak yerine Harry Potter'ın özünü kavradı ve bir risk almayı tercih etti. Bu süreçte Warner Bros'un isteksizliği tek taraflı kalmadı. Spielberg de içinde bulunduğu yoğun takvim ve kafasındaki bazı soru işaretleri nedeniyle bu çocuk filmine kendini tamamen adamak konusunda emin olamadı. Başarılı yönetmen Harry Potter serisinin kültürel bir fenomen haline geleceğini hissetse de karşılıklı bir anlaşma sağlanamadı. Spielberg bunun yerine iki bin bir yılında vizyona giren A I filmini yönetmeyi tercih etti ve günümüzde başlayan yapay zeka furyasıyla alakalı zamanının ötesinde bir vizyon ortaya koydu. Chris Columbus ile her şey yeniden başladı.
Spielberg'ün projeyle ilgili planlarının gerçekleşmemesi, Warner Bros. Ve J K. Rowling için yeni bir yön arayışına neden oldu. Bu noktada Chris Columbus, Harry Potter serisinin yaratıcı sürecine dahil oldu ve bu karar serinin sinematik evreninde büyük değişikliklere yol açtı. Chris Columbus daha öncesinde Evde Tek Başına gibi popüler filmlerle tanınmış bir yönetmendi. Hikaye anlatımındaki yeteneği ve geniş kitlelere hitap etme becerisiyle tanınan yönetmen, Warner Bros. İçin en iyi tercihlerden biri olarak öne çıktı. Columbus'un genç ve aile odaklı projelerdeki başarısının Harry Potter serisinin sinematik uyarlamasında büyük bir avantaj sağlayabileceği düşünüldü. Chris Columbus'un Harry Potter serisine dahil olması bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın yönetmenliğini üstlenmesiyle resmileşti. Columbus, Spielberg'ün projeden ayrılmasının ardından serinin ilk iki filmini yönetti. Columbus'un yönetmenliği altında Harry Potter evreninin bazı yönleri daha geleneksel ve aile odaklı bir yaklaşımla ele alındı. Kimi sinema severler Columbus'un yönettiği ilk iki filmi bir çocuk filmi gibi değerlendirse de tecrübeli yönetmenin yarattığı evren, Potter'ın büyümesi ve bununla beraber karakter gelişimiyle birlikte değişkenlik gösteren seri için önemli bir unsur oldu. Yıllar sonra gelen itiraf. Sinema dünyasının tartışmasız en büyük yönetmenleri arasında kabul edilen Steven Spielberg, iki bin yirmi üç yılında dikkat çekici bir açıklamada bulundu. Ailemle birlikte olmak, küçük çocuklarım büyürken onlarla vakit geçirmek için ilk Harry Potter'ı geri çevirmeyi seçtim. Bu yüzden bugün geriye dönüp baktığımda ailemle birlikte olmaktan çok mutlu olduğum büyük bir franchise'ı feda ettim, diyerek projeyi reddetmesindeki kişisel nedenleri de gün yüzüne çıkardı. Eğer Spielberg projeyi kabul etmiş olsaydı Harry Potter dünyası tamamen farklı bir sinema deneyimi sunabilirdi. Hikayenin animasyon formatında anlatılması, daha yoğun ve hızlı tempolu bir anlatım, belki de daha geniş kitlelere hitap eden bir film serisiyle karşı karşıya kalabilirdik. Ancak bu durum hikayenin karakter gelişimine ve evrenin detaylarına olumsuz yansıyabilirdi. Kitaba sadık kalınan unsurlardan feragat edilmesine neden olabilirdi. Nitekim yazar J K. Rowling de tam olarak bu gerekçeler nedeniyle Spielberg'ün adının üzerini karalamıştı. İptal edilen bir rüya. Spielberg'ün Harry Potter'ı yönetme fikri sinema tarihinin en büyük eğerlerinden biri olarak kaldı. Fakat yine de projenin iptali sinema dünyasında farklı bir yolun açılmasına neden oldu. Sonuç itibariyle Harry Potter serisi Columbus'un vizyonuyla büyük bir başarı elde etti. Spielberg'ün kariyeri de pişmanlığa gerek duydurmayacak farklı projelerle şekillendi. Peki eğer filmi Spielberg çekseydi sizce nasıl olurdu?